Bölüm 2 oynuyoruz. Yani brain test 2 oynuyoruz ve arkadaşlar bunu bölümleri geçemeyen arkadaşlarımız için yapacağım ve arkadaşlar sadece sallamalı yerlerde de size sallayacaksınız derim. Hızlıca bitmeli hiç. Tamam. Arkadaşlar hızlıca bitirmeye çalışıyorum ki iyi hemen. Hızlı hızlı hızlı. Kale. Hey. Biraz geçtik veriyor gibi. Burada düğmeye basacaksınız. Bir de arkadaşlar haberiniz olsun. Dondurmayı atayım derken şey atıyordum ya. Karpuzu. Burada ne diyor? Fikrini değiştirmeden hemen çöp boşaltsak iyi olur. Ayı büyütelim. Sonra bunları eline verelim. Tamam. Böyle. Böyle. Yine hi hi hi.
Burası biraz zorlu. Evet, evet, evet. Hadi. Ama burada şöyle de böyle. Ana. Ay, abo. Lan. Amanın. Amanın. Burada üç kere tam bitti. Zor diyenler varsa yorumlara yazsın. Bence zor değil arkadaşlar. Bunu aslında bana kuzenlerim göstermişti. Bakın ondan sonra bir daha basacaksınız. Ne oldu lan? Oha. Ben o kadar beklemiyordum. Hadi bakalım. Şimdi bu kadar. Aha 4 bölüm kalmış burada bitirmeye. 5 saat 5. bölüme kadar oynayalım arkadaşlar. Ondan sonra bitsin video lan. Evet durdu. Lan onlar ne? O sesler ne lan? Neyse aman boşver. Dışarıdan geliyor. Hiç önemli değil dışarıdan gelen sesler. En önemli olanlar dışarıdan gelen sesler. What? İçeriden gelen mi dedim ben o zaman az önce. Aman o dışarıdan gelen sesler hiç önemli değil. Önemli olan içeriden gelenler. Şimdi doğru söyledim. Diyeceğim doğru söyledim. Heh, hadi çık. Sarayda daha spor yapacağım. Lan. Kızım kalmış. Tamam bitti ya. Burası kolay dedi. Genellikle ben geçerdim. Ya ne oldu ki bu sefer bana ya? Lan dur seni almayacağım. Şu işte şu bitti şu. Ha bitti. Ha, lan artık şey hiç. Ha kablo yok kablo. Sonraki tamam Kubilay Firarda oynuyor. Ha ben en son burada mı kalmışım? Aslında bitirdim arkadaşlar. Ben korkusuz metindeyim ama ya. Az önce bu videoyu çektim de çekemedim. Video bitti o yüzden. Onu sildim. Şimdi bunu çekiyorum işte. Kanka ne haber? Dur ben de atlamak istedim. Kubilay Firarda.
Hop al bunu. Hop sen de şunu al. Bilgi. Bu Ayhan galiba güçlü olan ya da bu mu? Bilmiyorum. Donatları al. Kuleye lazım çünkü ekmek. Sakın bu ekmeği yemeyi deneme. Ayhan bu ekmeği yemeyi kesin deneme. Ayhan içinde keski var. Keskiye yazık olur der umarım. Ay. Sana bir şey olan sana olur der ya da olan keski olur. Falan mı der? Burada şimdi kontrol edecek. Gel. Behzat. Behzat beni yakaladı. Disimi gibi şeyler oynasak mı ya da hemen. Ha evet arkadaşlar, bir de burada mallık yapmışım ben. Bunu koyacağımız yerine ben normal şekilde geçmeye çalıştım buraya. Ha, burada şifreyi biliyorum. 1 2 1 2 3. Şimdi hop hop. Allah Allah. Bak burası kalıyor da şura. Ama bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Bizim seviyemiz kaçtı? 16 mıydı? Yok. 16 değil. 11 mi? Yok 11 değil ileride. 6, 7 mi? 9 muydu? Heh. Şimdi. Biz burada bir yanlışlık yaptık. 1. Şöyle 2. 4. 1. 3. Yanlış yapmışız. Malsız. Hepsini mi yapmamız lazım da? Sonraki burada aç. Ben sallamalı zannettim buraya. Ben yok, buraya geçir. Şu videoda burayı sallamalı zannettiğim için. Ben cebine koyalım. Ha. Ver. Adam yazık oldu. Yok, Ayhan niye yedin adamın yemeğini ya? Çok ayıp.
12. Dur, kalınmalık bir bölüm değil burası. Hop. Burası kolay ya. Şöyle hop. Şurada şöyle, şuraya şöyle. Başlat. Burada iyi. X şöyle. Tamam. Bunu önce bu kaçacak, Ayhan kaçacak, sonra bu kaçacak. Sonra da bu kaçacak. İyi iş çıkardın Kubilay, haydi. Şimdi hep birlikte buradan gidelim. Kadir'miş. Bu siyahlının adı Kadir'miş. Şimdi önce buraya en önce bence Ayhan, sonra Kubilay, sonra da Kadir gelsin. Zaten ipe basmamız lazımdı. Az kaldı arkadaşlar. 3 bölüm kaldı. Ondan sonra bir de Behzat'ı 5. bölümüne kadar oynayacağız. Sonra bu 1. bölüm bu video bitecek. Çok uzun oldu. <laughs> Allah Allah, olmadı. Allah Allah. Arkadaş ol. Sana. Heh. Ben yanlışlıkla ses çıkardım ağzımdan diye. Bunları da böyle yerine koyduğumuzda salak gardiyanlar orası bol bir şey olmayacak sanıp gidiyor geliyorlar yani. Ups. Hup dur. Ups dur. Gardiyan da var bu sefer ama. Durmamızın abi tam gardiyan yanımızdan geçiyordu olmaz. Tam yanlış. Çul Zuppa. Zuppa. Ram pre rem pe prem ram pas ram pa pe ram ram pe pe ram. Bitti bu da. Kubilay da bitti arkadaşlar. Sonraki Behzat. Behzat. Behzat'ı gözünü al lan. Burada mı acaba Behzat? Lan böyle mi durdu? Ana. İyi insan da vefat etmedi, tamam. Burada şimdi 17 92 böyle direkt yazın, ben uğraşmam. Ben biliyorum çünkü burayı. Ya burada bakın iyi izleyin arkadaşlar. Yani bu kadar. <laughs> Kadar şimdi buradan tabanca bulduk. Sonra bunu bulduk. Sonra da buradan telefonu bulduk. Sonraki deyip burada 20 30 ile 20 arasında mavi yapacağız. Hop kırdım. Şimdi 20 ile 0 arasında bu kırmızıyı yapacağız. Bitti. Şimdi bu ne? Bu ne işe yarıyor? Bir de şu sadece tablete gerekiyor mu? Telefon ya da ne bileyim. Gel. Bu. Adam araba çarptı yani, kötü oldu adama. Lan dur, biz buraya kadar mı geldik? Tamam o zaman arkadaşlar şurayı da yapalım ve bitsin. Şimdi canım bugün ümit yemek istedi ama kuru kuru ciransız boğazımak akıllı. Harfler olmayınca işte Seda. Arkadaşlar bu kadar videomuz. Görüşürüz. Bye.